Herkese yepyeni bir pubg Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden ayna dünyası modunda devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz video. Umarım güzel, keyifli bir oyun ortaya çıkartabiliriz. Şöyle bir adet AKM var elimde. Yargı dağıtabiliriz şu an. Çantamız mevcut, yeleğimiz mevcut. Sesler duyuyoruz. Hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoya. Bir like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Tamam, kili çektik. Güzel. Devam devam. Ben devam. İnanıyorum olacak o. Gel lan. Vallahi sinirlendim ha. 22 listi win almazsam adam değilim. Hadi bakayım. Daha 86 kişi var. Yaparız biz kardeşim. Neler yapmadık. Sesler var. Güzel. Var mı arkadaşın? Tamam. İkinci kilimizi de çektik. Gayet güzel bir başlangıç. 82 kişi var karşımızda. Hemen hızlı bir şekilde yukarı çıkacağız. Evet, şu an geldik yukarı çıkma noktasına. Bir dakikamız var. Bir dakika burada beklemeyelim. Şu evlere gidelim, bir loot yapalım diyorum. Hem vakit geçiririz hem de lootumuz olur. Yukarı için burası kullanılıyor, evet. Araç var. Gel gel. Nereye gidiyorsun oğlum, gelsene. Ya kardeşim nereye gidiyorsun ya? Durdu ya o. Durmadı ya. Oğlum şaka mı yapıyorsun ya? Sen gel bari, dur. Ya durun biriniz. Bu Kamil öldü. Arkadaşı gitti. Buradan güzel ekmek çıkıyor ya. Tamam, hızlı bir şekilde biz de hemen yukarı çıkalım. Üçüncü kilimizi geride bıraktık görmüş olduğunuz gibi. Karşımızda daha 59 kişi var. 20 kill üstü win sözümüz var kardeşim. Dünyanın en kötü karakterini vermiş olsan da ben bununla oynarım. Gel gel. Emre misin nesin, gel. Oğlum naneyi yedin ki sen. Senin kaçma şansın yok bir kere. Tamam, Pro Emre kardeşim, ismin gibi gerçekten pro olmanı beklerdim. Şuradan can toplayalım hemen hızlı bir şekilde. Adamların yanına doğru ilerleyelim arkadaşlar. HTT hep gitsin, hep gitsin. Oğlum şu karakterle de ölmek koyar ha adama. Şu karakter bende olsun, öleyim benim canım sıkılır. Çocuk anlam veremediğim bir şekilde ateş etmiyor ya. İnanılmaz. Tamam. 5. kili de geride bıraktık. İleride sesler var. Seslere oynayacağım hemen. Hızlı bir şekilde seslere doğru ilerleyelim. Gel gel. Gel gel. Devam et deli reis gel. 6. kili de geride bıraktık. Gayet güzel ilerliyoruz. İleride boss varmış. Şuradan can toplayalım. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Kaçamazsın bir yere. Gel buraya gel. Kaçma gel. Yat aşağı. 7. kilimizi de geride bıraktık. Gayet güzel ilerliyoruz. Hızlı bir şekilde hemen daha fazla kill için. Seslere doğru ilerleyelim. Hadi kardeşim pusma orada ya.
Kaçamazsın, kaçamazsın. Gayet güzel arkadaşlar. 8. killimizi de geride bıraktık. Ben bir karakter değişsem mi ya? Kardeşim bir Jace versene bana bir. Hızlı bir şekilde. Aa.
Hay ananın
Hadi kardeşim öl artık, daha aşağı ineceğiz. Tamam. Boss'u da kestik. AWM paramız da çıktı. Buradan sarı kutuyu da açalım. Uyarıcı paket paramız da çıksın. Evet, 8 kill'le çıkıyoruz yukarıdan arkadaşlar. Ben daha adam gelmez diye düşünüyorum. Karşımızda 26 kişi kaldı. Hızlı bir şekilde School'a doğru ilerleyeyim hemen. Araç var mı burada? Motor bırakmıştım galiba orada, değil mi? Aynen. Tamam. Ne olur ne olmaz şimdi fight'a gireriz falan. Sıkıntı çıkmasın. Son kalfa. Çağır arkadaşını, bekliyorum, hadi vurmayacağım seni. Bununla bir konuşacağım. Selamun aleyküm, var mı arkadaşın?
Alo.
Var mı arkadaşın?
Abi benim arkadaşım çıktı ya.
O zaman vuruyorum kardeşim, kusura bakma. YouTube'a video çekiyorum. YouTube'dan izlersin. Rıza Muştu. M4'e geçelim ya. Arkadaşı gitmiş, yapacak bir şey yok. Tamam, hızlı bir şekilde devam edebiliriz yolumuza. Motoru vardı değil mi bu arkadaşın? Güzel, adam var. Tamam, 10. kill gayet güzel. Hemen hızlı bir şekilde 20 kişi kaldı. Bir 10 kill daha çekebilirsem güzel olur benim için. Rozhok Tepe'ye bir çıkalım bakalım adam var mı orada? Toki boş gibi, hayret. 18 kişi kaldı karşımızda. Nerede adam vardır? Adam arayalım ya.
2 hours later.
Adam gördüm. At kafası. İsmi güzelmiş. Çektik onu da. 2 kill de oradan çektik. 12. kill'i geride bıraktık. Karşımızda 12 kişi. Daha çok kill istiyorum kardeşim. Adam aramaktan ciğerim soldu ya. Güzel, M4'e şey de bulduk. Hadi kardeşim, hadi hadi hadi. Killleri bana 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 bana. Bu saatten sonra adam aramaktan başka hiçbir çarem yok. Gördüğümüz herkese vuracağız kardeşim. 8 kişi kaldı baksana. Adam mı gördüm? Haygrant'ta yakalandık. Hayır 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 hayır. Hey hey hey. Kardeşim durun. Biz de oyuncuyuz, bekleyin. Oo, benim yeleğim bir seviyeymiş. Sıkıntı. Bak yeni fark ettim ha bunu. Het yedi. Aa, çocuk düştü ha. Kill'i çekelim. Ben o çocuğun killini de kendime yazarım bu arada. 5 kişi kaldı. Vurursak hepsini. O çocuğun killini de kendime yazıyorum. 20 kill. Tamam. Drop attı bir tane. Tepeye çıkacağız bu arada. Oyun tepede bitiyor. Adam gördüm. Vallahi adam gördüm ha.
Kankam tut. Orayı oynayacağız o zaman. Tepede mi kalsam? Tepe iyi aslında ya. Karşımızda son 5 kişi, güzel bir oyun oldu benim için. Hepsini vurup win almak istiyorum sizlere. Fight sesi de almadım, gördüm. Şu evdeler. Oynayacağım oraya ya bu saatten sonra. Kaybedecek bir şeyimiz yok. 4 kişi kaldı. O 4 kişiyi de vururuz. 18 kill leş, 18 leşle win alırız arkadaşlar. Rahat olun. Siz yeter ki like atıp abone olmayı unutmayın. Pro Erman mı? Bir saniye, bu evde adam. Bombaya düşsene. Çok güzel. Gayet güzel bir 2 kill. Şimdi kaldı 2 kişi kardeşim. Neredesiniz? Hadi bak bitirelim bu oyunu. Çok uzadı. Ne kadar doyumsuz bir insanım ben ya. 2 kişi kalmış, hala loot yapıyorum. Oo, bomba geldi. Yakınlar. Gördüm. Rebi bayılttık. Bombayla alırım ben bu ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizler için gelsin. Hayda, İrem Hanım'ı yine bayılttık ya. Yat lan aşağı. GG's. 18 leş, 2016 hasar. O bir tane düşen arkadaş vardı ya, arabayla düşen arkadaş. Ben onun killini de kendime yazıyorum. Bu İrem'in aldığı bir tane kill daha var, onu da yazıyorum. 20 kill arkadaşlar. Evet sevgili YouTube, bu oyunumuz da böyleydi. Toplam 18 leş 2016 hasarlık. Güzel bir oyun oldu benim için. Ben oynarken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Bildirimleri tüm olarak ayarlayın ki attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bunun yanı sıra Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.